Evet arkadaşlar, şimdi makinenin kurulumu yap, yapıldı. Şöyle çevirdim, çalıştı. Şimdi bekleyeceğiz. Şuradan ortaya da basınca bir şeyler oluyordu. Ortaya basınca ne oluyordu?
Ortaya e, basınca bilmiyorum ne oldu. Şimdi bakacağız Toprak. Ben de ilk defa kullanıyorum seninle beraber.
Heh. O. Tamam. bin iki yüz, bin sekiz yüz, altı yüz, dört yüz, sekiz yüzde altmış, kırk, otuz, elli.
sekiz yüze alalım. Çamaşırları atalım.
Şimdi benim şeylerimi yıkayacağız. Benim yüzme kıyafetlerimi yıkayacağız. Kapağını açayım ben.
Aç.
Açtım. Sıvı mı kullanacaksın?
Sıvı kullanacağım.
Şunu aşağıda, toz için yukarıda, sıvı için aşağıda demişlerdi.
Evet. Evet. Şimdi biraz deterjan koyuyorum.
Biraz deterjan, yumuşatıcı.
Biraz da yumuşatıcı koyacağız.
Şuradaki düğmeye basınca bu arada şuradaki göz çıkıyor. Biliyorsunuz. Şimdi kapağı kapatıyorum.
Kapatıyoruz.
Nasıl başlatıyorum?
Şimdi başlata basıyor.
Başlat.
Ama bir dakika, bir dakika dur. Niye bu kadar uzun? Neyse.
Neyse böyle kalsın.
Bir seferlik böyle olsun madem.
Bir seferlik böyle olsun bakalım.
Şimdi bakalım. Yani iki saat yirmi dokuz dakika biraz çok geldi de o yüzden.
Tamam da ben onu sandım ki iki dakika yirmi dokuz saniye. Değil ama iki saat yirmi dokuz dakikaymış.
Yok. Şimdi bakalım nasıl çalışıyor. Gel.
Bunu şuradaki kapaktan temizlik için yapılıyor.
Önce çeviriyor. Önce çeviriyor, sonra su alıyor galiba.
Burada neyse asıl bizim işimize geçelim. Kazan.
Evet.
Durdu ama burada.
Devam edecek şimdi.
Ha, şimdi devam ediyor.
Ne kadar sessiz değil mi?
Evet, eskisi bağırıyordu. Taka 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 diye kazanı sallanıyordu.
Şöyle tut da makineyi tam çekelim gel.
Ve Bosch seri altı şurada da gördünüz.
Burada da kalan süre yazıyor.
Kalan süre gördüğünüz gibi.
Evet.
Bir. Şurada da Bosch markası yazıyor. Onu da gördünüz.
Evet.
Şurada Wi-Fi Bosch Home Connect ile Wi-Fi'li bu. Yine şurada Wi-Fi'li ne say bu uygulama vardı ya, Bosch Home Connect. Onun sayesinde on altı lekeyi çıkarır diye yazıyor.
Evet. Bakalım şimdi suyu ne zaman alacak?
Buradaki Q R kodu okutmamız gerekir. Neyse biz işimize dönelim.
Heh.
Ha, şimdi şuradaki kaptan su gelmeye başladı.
Suyu almaya başladı. Bak izle.
Evet ve suyu akıtıyor.
Çok güzel. Şimdi yıkamaya başladı.
Evet ve yıkıyor.
Deterjanı da alıyor.
Deterjanı da aldı.
Çak.
Evet ve ve işimiz bu kadardı. Görüşürüz.